Konuralp T V olarak Düzce AK Parti İl Başkanı Hasan Şengüloğulları ile birlikteyiz.
Evet.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de çok teşekkür ederim. Sizinle birlikte partinizin temel hedefleri ve e, bu yolda ilerleme konusunda bir röportaj yapacağız. Hazırsanız başlayabiliriz. Partinizin temel hedefleri nedir ve bu hedefleri gerçekleştirmek için öncelikli adımlarınız nelerdir?
Ee, tabii şöyle, partimizin temel hedefi vatandaşına hizmet.
Evet.
Yani, e, Türkiye'nin her noktasına eşit hizmet öncelikle. Ee, yani tabii bu seçim sürecinde bunu çok net gördük. Mesela on dört Mayıs seçimlerinden sonra özellikle deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza yönelik e, karşıdaki Millet İttifakı destekçilerinin davranışlarına, onlara mensup belediyelerin davranışlarına hep beraber şahit olduk. Bu hoş değil. Bakın e, Cumhurbaşkanımız e, Defne ilçesine bir hastane yaptı ve orada çok az oy almasına rağmen bunu yaptı. Hı hı. Yani burada bana çok oy veriyor, az oy veriyor anlayışından ziyade e, seksen beş milyonun Cumhurbaşkanıyım ben. Bana oy verse de vermese de herkese eşit olarak bu hizmeti getiririm anlayışı var. Biz de aynı anlayışta bütün herkese eşit hizmeti sunmak için gayret gösteriyoruz. Partimiz zaten e, yıllardır yapmış olduğu uygulama budur. Aynı şekilde devam etmektir. Yani bizim amacımız da bunu Düzce yerelinde devam ettirmektir. Yani o şekilde ifade edebilirim. Ee, onun dışında tabii ki hedefimiz e, hizmet ederken vatandaşlarının memnuniyetini arttırmak ve çağımızın gereksinimlerine ayak uydurmak. Yani çağımız, çünkü her dönemin e, talepleri farklı farklı oluyor. Ben e, hemen hemen her seçimde yer almış, farklı kademelerde görev yapmış bir e, birisiyim. E, bu anlamda da her seçim döneminde vatandaşlara gittiğimiz zaman ya da seçimden öncesinde ya da sonrasında, yani biz sürekli sahadayız, seçimden seçime e, geliyorsunuz sorusuna hamdolsun e, şey kalmıyor, maruz kalmıyoruz. E, her zaman sahada olan bir e, teşkilat partiyiz. Bu anlamda her dönemin beklentisi, her dönemin isteği çok farklı oluyor. Biz de e, o dönemin gereksinimi neyse o gereksinim doğrultusunda bu hizmetleri ulaştırma gayretinde içerisindeyiz yani.
O zaman şöyle toparlayabilir miyiz? Dönemlerin gereksinimleri doğrultusunda öncelikleri değişiyor ve buna göre maddeleniyor, şekilleniyor.
Tabii yani e, mesela önceden birkaç örnekle de bunu e, örneklendireyim. Mesela gittiğimiz zaman önceden ne isterlerdi? İşte yol isterlerdi, su isterlerdi. Şimdi bu talepler bitti. Bunun yerine şimdi farklı talepler, işte ne bileyim e, İnternet talebi geliyor, fiber internet, daha hızlı internet, ne bileyim doğalgaz talebi geliyor köylerimizden. Ve buna benzer e, taleplerle karşı karşıya kalıyoruz. Biz de hani bunun da tabii kanuni olarak belli bir e, şeyleri var, hükümleri var. Bu hükümler doğrultusunda bunu ulaştırabileceğimiz yerlere zaten ulaştırmak için gayret gösteriyoruz. Ee, ana hedefimiz tabii ki bu. Bir ikincisi de vatandaştaki olan teveccühümüzü daha da arttırmak. Yani e, bu her zaman öyle. Sadece hizmetle değil, e, vatandaşımıza gönlümüzü açtık. Vatandaşımıza her daim hani bize destek versin vermesin, kim gelirse gelsin kapımız açık. E, işini çözeriz çözemeyiz ama gayret gösteriyoruz, uğraşıyoruz. Vatandaşımız da buna şahit oluyor. Bu anlamda onların gönüllerine dokunmak amacımız. Yani sadece bir siyasi partiden ziyade hani onların hangi kesimin mensubu olursa olsun dertlerine derman olabilmek. Yani bizim asıl amacımız, hedefimiz bu şekilde.
yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde Düzce'den yüzde yetmiş iki oy aldı AK Parti.
Evet.
Bu katılımla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ee, seçime katılımla alakalı herhalde sorunuz.
Evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, on dört Mayıs seçimlerinde de biliyorsunuz Düzce seçime katılma oranı noktasında Türkiye birincisi oldu.
Hı hı.
Ee, tabii bunun arkasında ciddi bir planlama, ciddi bir örgütlenme, hani e, kendi teşkilatımız için söylüyorum. E, gördüğüm kadarıyla diğer siyasi partilerde de benzer durumlar vardı. E, demek ki şunun göstergesi, biz hakikaten çok erken başladık yani on dört Mayıs seçimlerine. E, Mart ayında başladık çalışmaya. Sahanın her tarafını gezdik yani gezmediğimiz, temas etmediğimiz yer kalmadı. Bütün teşkilatlarımızla birlikte, ilçe teşkilatlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, hepsinin görevleri ayrı ayrıydı. Herkes de görevini layıkıyla yerine getirdi. Ee, bunun neticesi de vatandaşımız sandığa çok yoğun teveccüh gösterdi. Aynı teveccühü yirmi sekiz Mayıs'ta da gördük. Tabii ki bir miktar on dört Mayıs'a göre e, iki buçuk puan kadar düştü ama yine de Türkiye birincisi olduk biz yani. Yaklaşık yüzde doksana yakın, seksen dokuz küsür bir katılım oranıyla yine Türkiye birincisi olduk. Hem seçim günü hem öncesinde, bakın iki seçim arasındaki bu iki haftalık süre zarfında bir sahayı yine bir tur dolaştık. Vatandaşlarla bir tur temas ettik. Yani bu seçime katılmanın çok önemli, hani insanlarda rehavet oluşabilir düşüncesiyle e, biz tekrar sahayı hızlıca bir tur daha dolaştık. Bütün ilçeleri, beldeleri, her yeri tek tek bir tur dolaştık. Burada bu seçime katılmanın çok önemli olduğunu, aynı on dört Mayıs'ın önemi neyse aynı önemin bu seçim için de geçerli olduğunu insanlara ifade ettik. Hamdolsun insanlar da bizi mahcup etmedi, vatandaşlarımız bizi mahcup etmedi. Katılım oldukça yüksekti. Tabii biz o gün içerisinde e, vatandaşlarımıza mesajlar gönderildi, işte çağrılar yapıldı, muhtarlara telefonlar açıldı. Yani bunu şunun için anlatıyorum. Biz hani partilimize Mesaj atma olarak değil ya da partilimize haber gönderme olarak değil, bütün hangi partiye mensup olursa olsun, hangi görüşe mensup olursa olsun insanların sandığa gidip iradesini sandığa yansıtması için epey bir o gün özellikle saat on ikiden sonra ciddi bir gayret gösterdik insanlar sandığa gitsin diye. Çünkü o saate kadar hakikaten oy kullanımı oranı çok düşüktü. Dolaştığımız yerlerde gördük bunu. Öğleden sonra ciddi bir yoğunlaşma oldu ve toparladı, yani seçim saati bitene kadar ciddi bir yoğunluk oldu. Öğleden sonra büyük çoğunluk oyunu kullandı.
Emeklerinizin karşılığınızı aldınız o zaman fazlasıyla.
Tabii yani bizim de emeğimiz var. Vatandaş da buna teveccüh gösterdi. Gerçekten arka planda o gün hiç durmadık. Öğleden sonra sürekli e, mesajlar gönderildi. Köy muhtarlarıyla, mahalle muhtarlarıyla görüşüldü. Yani bütün herkesin sandığa yansıtılması için, yani iradesini sandığa yansıtması için gerçekten ciddi çalışmalar yapıldı. E, bunu da tekrar tabii Türkiye birincisi olarak da görmüş olduk. Yani bunda herkesin bir emeği var. Emeği geçenlere de ben buradan teşekkür ediyorum.
AK Parti İl Başkanı olarak Düzce'de gördüğünüz en önemli sorun nedir? Ve bu sorun doğrultusunda çözümleriniz nelerdir sizin?
Yani şöyle söyleyeyim, e, sorunları bir defa sınıflandırmak lazım. Yani kısa vadeli sorun, orta vadeli sorun, uzun vadeli sorun şeklinde.
Hı hı.
İşte uzun vadede çözülecek sorun olarak, işte uzun vadeden kastım öyle birkaç sene içerisinde şu hava kirliliği biliyorsunuz, ülkemizin özellikle kış aylarında en çok e, dikkate, en çok gördüğümüz, en çok bununla alakalı e, sıkıntı yaşadığımız bir sorun. Tabii bir coğrafya biliyorsunuz bir kaderdir. Düzce'nin de coğrafyası işte bir çanak içerisinde bir yerleşim yeri var. E, kışında hava sirkülasyonunun olmamasından kaynaklı bir hava kirliliği yaşıyoruz. E, Türkiye'de hep ilk beşin içerisinde bu konuda. Bununla alakalı da tabii doğalgaz kullanımının yaygınlaşması, yani en önemlisi. Bakın şunu ifade edeyim. E, Türkiye'de ilçeleri ve beldelerinde doğalgaz kullanılan iki tane il var. Bir İstanbul, bir de Düzce'dir. Tüm ilçeleri ve beldelerinde doğalgaz olan iki ilden bir tanesi Düzce'dir. E, bu anlamda şu anda az önce de konuşmamın başında ifade ettiğim gibi köylerimizden doğalgaz talepleri gelmeye başladı. Tabii bunun belli bir kuralları var. E, işte mücavir alan ya da mahalle olması lazım. Bizim e, Düzce Belediye'mizle beraber işte diğer ilçe belediyelerimiz, belde belediyelerimiz kendilerine belde merkezine, ilçe merkezine ve de şehir merkezine yakın lokasyondaki köylerle alakalı mücavir alan çalışması var. Hatta bununla alakalı mücavir alan olup doğalgaz giden birkaç köyümüz var. Doğalgaz kullanmaya başlayan birkaç köyümüz var. Ee, bunu daha da yaygınlaştırmak için uğraşıyoruz. Hava kirliliğini daha da minimize etmek için uğraşıyoruz. Ee, benim uzun vadeli çözülecek sorunlardan En önemli gördüğüm hava kirliliği. Tabii ulaşımla alakalı sorunlar var tabii, e, trafikle alakalı. Tabii, e, nüfus arttıkça, bakın Düzce il olduğundaki nüfus belliydi. Şu an e, ilçeler dahil dört yüz beş bin civarı bir nüfusa sahibiz. İlçe, il merkezi hakeza bunun hemen yarısından fazlası iki yüz elli bin iki yüz yetmiş bin civarında nüfusa sahip. E, bizim de bir de ilçe ilçelerimiz merkeze çok yakın.
Hı hı.
Mesela bizim en uzak ilçemiz Yığılca. Mesela Bolu ile kıyaslıyorlar mesela bizi. Bolu'nun da en yakın ilçesi de bizim en uzak ilçemiz hemen hemen aynı mesafede. Yani bu şu demek oluyor. Gün içerisinde bizim ilçe nüfuslarımız da merkeze geliyor. Yani yakın olması hasebiyle. Bu, bu da tabii şehir merkezindeki trafik yoğunluğunu oldukça arttırıyor. Bununla alakalı tabii biliyorsunuz bu Hal Kavşağı'ndan başlayarak Çamköy Sapağı'na, özellikle Melen çayının kenarına bir yol çalışması yapıldı. Bu sene asfaltlanacak. Bu yol çalışması şehir merkezindeki trafiğin yaklaşık yüzde otuzunu e, azaltmış olacak. Yani böylelikle büyük araçlar, işte tırlar, kamyonlar, otobüsler şehir merkezi trafiğine girmeden o yolu kullanarak başka yerlere gidecekler. Benim en önemli gördüğüm sorunlardan e, ikisi bunlar. Yani diğer illaki sorunlar vardır. Var bildiğimiz ama en önemli gördüğüm bu iki sorun. Bunların da zaten çözümleriyle ilgili çalışmalar yapılıyor. İnşallah belki önümüzdeki e, işte trafikle alakalı sorunu belki şurada birkaç ay sonra konuşmayacağız ama doğalgazla ilgili süreç biraz daha tabii zaman alan bir şey, uğraşılan bir şey, uzun vadeli, e, zamana yayacak bir şey. Akşamdan sabaha yapılmayacak teknik çalışmasının da olduğu bir durum. O yüzden onun biraz daha uzun vadede çözüleceğine inanıyoruz.
Yerel yönetimdeki şeffaflığı sağlamayı nasıl düşünüyorsunuz? Yani halkın katılımını nasıl sağlayacaksınız?
Yani mesela halkın katılımından kastınız nedir tam olarak?
Partiye katılımı.
Ya zaten halk, halkımıza partimiz hep açık. Bu parti, bu halktan oluşan bir parti. Ee, şöyle söyleyeyim, e, tabii yerel yönetimler deyince belediye, işte özel idare, biliyorsunuz seçim dönemlerinde belediye meclis adaylarımız oluyor, aday adaylarımız. Bu müracaatlardan belediye meclis listesi oluşturuluyor. Aynı şekilde İl Genel Meclisi için de geçerli. Buraya vatandaşlarımız tarafından belirlenen kişiler, hani vatandaşlarımız tarafından teveccüh edip gelip müracaat edenler içerisinden bir liste belirleniyor. Bu da şu demek oluyor. Bu liste işte zaten vatandaşlarımızın teveccühüyle oluşan bir liste. Öyle belirlenmiş bir şey yok. E, tabii bu listelerin e, asıl listelerini oluştururken de şuna dikkat ediyoruz. Biliyorsunuz Düzce'nin demografik yapısı e, çok farklıdır. Türkiye'nin her bölgesinden Düzce'de birilerini bulabilirsiniz. Bu anlamda çok zengin bir demografiye sahibiz. Bu listeleri de e, oluştururken bu zenginliğe dikkat ederek, yani her bölgeden bir temsilci, her etnik gruptan bir temsilci olmasına dikkat ederek oluşturuyoruz. Böylelikle halkın da e, buralara e, girmiş olmasını sağlıyoruz. Buralarda söz sahibi olmasını sağlıyoruz.
E, zaten şeffaf bir belediyemiz var. Zaten belediyecilik e, şeffaf olmalı.
Hı hı.
E, şu anda da zaten bütün belediye çalışmaları aynı şeffaflıkla devam ediyor. E, orada zaten meclis toplantıları vatandaşlarımıza da açık. E, yapılan işte ihaleydi, şuydu, bu da hepsi şeffaf bir şekilde izlenebiliyor. E, bu anlamda hakikaten yerel yönetimlerimizi başarılı buluyoruz. Gerek, gerek belediye hizmetleri açısından olsun, gerek özel idare hizmetleri açısından olsun özellikle e, gayet başarılı bir iliz bu konuda.
Yerel ekonomiyi nasıl geliştirmeyi düşünüyorsunuz? Yani Düzce'de hangi sektörlere öncelik verilmeli?
Evet, tabii Düzce e, aslında baktığınız zaman e, gerek sanayisiyle, gerek lojistiğiyle, e, gerek doğasıyla birçok konuda e, gelişen bir şehir. Yani bundan bir on sene öncesine göre şimdiyi kıyaslarsak ciddi manada ivme kazanmış. beş tane organize sanayisiyle kendini ispatlamış bir şehir. E, artık yeni bir altıncı O S B açılmayacak. beş tane O S B'siyle Düzce şu anda sanayileşme noktasında iyi noktalara geldi. Hatta e, bazen hani yetmeyen yerler de var. Bunlarla alakalı da zaman zaman duyuyorsunuzdur. İşte birinci O S B'de bir genişleme talebi oldu falan. Sonra reddoldu, şu oldu, bu oldu. Ama Düzce şu anda sanayileşme noktasında kabuğunu kırdı, iyi bir noktaya geldi. Bu anlamda personel, Düzce'deki çalışan, çalışma e, çalışanlar içerisinde personel ihtiyacı doğmaya başladı. Yani dışarıdan bundan dolayı göç alan bir şehiriz.
Evet.
Bu hani e, zaten nüfuslara, nüfusumuza da baktığınız zaman bunu çok net görüyoruz. Ama Düzce'mizin özellikle e, daha da gelişebilecek olan e, noktaları var. Bu nedir? Turizm. Yani gerçekten Düzce turizm noktasında çok bakir, daha keşfedilmemiş birçok e, noktası olan bir şehir. E, bakıyorsunuz e, İstanbul'a, Ankara'ya eşit uzaklıkta iki yüz kilometre, iki yüz küsur kilometre. İşte yanımızda Bolu mesela birçok turizm konusunda markalaştırdığı birçok yeri var. Ama biz bu konuda daha yeni yeni keşfedilmeye başladık. Bu da yeni yeni turizm yatırımlarının e, geliştiğini göstergesi. E, ben turizm konusunda hakikaten iyi, düzenli bir çalışma ve takip olur ise e, Bolu'yu geçeceğimize inanıyorum turizm konusunda Allah'ın izniyle. Gerçekten çok güzel yerlerimiz var. İşte ne bileyim, Yığılca'da Sarıkaya mağaramız var. Ben gittim. Yani böyle bir mağara olduğunu inanamadım yani mesela baktığınız zaman. İşte biliyorsunuz şelalelerimiz var, deniz turizmimiz var, yaylalarımız var. Hani birçok yerlerimiz var ama tabii bunlar hep e, biraz daha böyle keşfedilmeyi bekleyen yerler. E, İnşallah çok kısa süre içerisinde Düzce turizm konusunda çok çok daha iyi noktalara geleceğine inanıyorum ve biliyorsunuz bacasız sanayi olmuş oluyor turizm. Yani e, bu anlamda da iki tane büyük mega şehir Ankara, İstanbul ve onların yanında işte İzmit, işte Kocaeli, İzmit, bunun gibi şehirlerden inanılmaz buralara teveccüh olacağına inanıyorum. Ee, bunu da hep beraber göreceğiz. İkincisi de biliyorsunuz Düzce konum itibariyle gerçekten ana yolların kesiştiği bir aslında kavşak noktasında. Bu anlamda da lojistik sektörümüz zaten oldukça iyi. Biraz daha lojistik sektörünün üzerine düşülürse lojistik merkezi olma noktası çok daha iyi noktalara gelebilir. Bununla alakalı da çalışmalarımız var. O anlamda zaten Türkiye'de söz sahibiyiz. Birçok kendine ispatlamış özel sektör firmalarımız var. İnşallah daha da iyi noktalara geleceğine inanıyorum. Benim aslında şöyle bir hayalim var. Yani biliyorsunuz hep böyle bir hızlı tren Düzce'den geçecek mi geçmeyecek mi söylemleri oluyor bu anlamda.
Evet.
Yani hızlı trenin geçip geçmeyeceğini konusu bizim konumuz değil. Biz e, yerel siyasetçiler olarak bu konunun muhataplarıyla, yani bakanlıktaki en üst düzey muhataplarıyla zaten bunlar konuşuldu, görüşüldü. Onlar teknik ekipler yollandı. Buradaki analizler yapıldı. E, Diğer hatla buranın karşılaşması yapılıyor. Yani bundan sonraki süreç biz ne kadar baskı yaparsak yapalım teknik bir durum. Yani onlar artılarını eksisini hesaplayacaklar. Bizim gönlümüz tabii ki buradan geçmesini ister. Keşke öyle bir şey olsa. Ee, geçer geçmez orasında, orasını biz şu an için bir şey diyemiyoruz. Ama benim en büyük e, arzu ettiğim şey, biliyorsunuz Sakarya işte Arifiye'de tren garı var. Oradan buraya normal bir tren hattı gelmesi. Son durak Düzce. Buradan lojistik olarak tren hattının da eklenmesi lojistik anlamda ciddi manada Düzce e, inanılmaz noktalara getirir. Hem karayolu taşımacılığı hem demiryolu taşımacılığı inanılmaz noktalara getirir. E, bu hayali gerçekleştirebilir miyiz? Nasıl olur, nasıl gider? Zamanla göreceğiz. Çok arzu ettiğim bir durumdur yani bu durum.
Şimdi gençlerin siyasete bakış açısını az çok biliyorsunuz. Çok da fazla girmek istemiyorlar, ortada kalıyorlar, karamsarlar biraz da.
Evet.
Peki Düzceli gençlerin AK Parti'ye yaklaşımları nasıl? Siyasetin içerisinde olmak isteyen bir genç topluluğu var mı sizin gözünüzde?
Ben aynı şeyi düşünmüyorum. Aynı şekilde olduğunu düşünmüyorum. Bence e, siyasete gençlerin bakış açısı çok farklı, çok güzel, çok değişik şeylerden bakıyorlar. Mesela bizim çok büyük sorun ettiğimiz şeylere gençler e, Aynı büyüklükte bakmıyor o sorunu, aynı sorun olarak görmüyor. Çok da basit şeylere takılan gençler var mesela. Bizim de çok hani ya normal sıradan bir şey gibi gördüğümüzde gençler e, büyük sorun olarak görebiliyor. Ama ben hani e, gençlerin siyasete katılma noktasında e, bir eksikliklerinin olduğunu düşünmüyorum. Hatta bunun en güzel örneği Düzce Teşkilatları, Düzce AK Parti Teşkilatları'dır. E, mesela ben kırk yaşında bir il başkanıyım. Türkiye'nin en genç il başkanlarından bir tanesiyim. Ee, işte İl Genel Meclis Başkanımız var mesela Fazlı Koç. O da genç bir kardeşimiz. İşte Kadın Kolları Başkanımız Şule Nur Hanım. Aynı şekilde genç bir kardeşimiz de otuzlu yaşlarda. Gençlik Kolları Başkanımız zaten genç. Yani yaş ortalaması olarak Merkez İlçe Başkanımız işte Mehmet kardeşim genç bir kardeşim. Biz Türkiye'nin en genç ekibiyiz şu anda. Yani yaş ortalamamız yaklaşık otuz beştir. Ee, bu anlamda da ben şöyle bir hatta seçim döneminde slogan buldum. Türkiye'nin en genç iliyiz, en genç ekibiyiz. Yani e, genç ekibi gören gençler gittiğimiz yerlerde bunun şeyini çok net görüyoruz. Karşılığını çok net görüyoruz. Genç ekibi görünce onlar da böyle, aa bak ne kadar güzel genç bir ekip var, biz de gelelim. Yani çok gelen var mesela, ya biz de görev almak istiyoruz. Özellikle şu seçim sürecinde teşkilatlarımızın dışında o kadar çok gönüllüler geldi ki. Yani e, bu anlamda ben hakikaten büyük mutluluk duydum. Gençlerin siyasette olması lazım. Siyaseti öğrenmesi lazım. Hani bu yerel yönetimlerin, işte teşkilatların dinamiklerini görmesi lazım. Çünkü belki yerel yönetimde yapılan bazı işler onlara farklı gelebiliyor. Ya bu da niye böyle yapıldı diyebiliyorlar ama işin içine girdikleri zaman o olayın, o hizmetin ya da o uygulamanın neden yapıldığının arka planını görünce gençlerin bakış açısı değişiyor. Yani onlara biz ne kadar bunları anlatırsak anlatalım, canlı olarak e, fiiliyatını gör, gördükleri zaman çok daha iyi anlıyorlar bunu e, ve gerçekten bize ciddi manada yoğun teveccüh var gençlerden. E, tabii daha da fazlasını e, olmasını isteriz. Yani ne kadar çok fazla genç teveccüh gösterirse o kadar e, insan kaynağımız geniş olur. İnsan kaynağı, her şey insanla oluyor. Çünkü o kadar çok genç buradan e, siyasete yetiştiririz. Ben özellikle e, hani genç bir il başkanı olarak siyasete genç isimlerin yetiştirilmesinden yanayım. Yani e, inşallah hani benim yetiştirdiğim ya da yönetimlerimi aldığım ya da diğer arkadaşların yönetimlerini aldığı arkadaşlar belki bundan bir beş sene sonra, on sene sonra, on beş sene sonra buralarda yönetici olacaklar. Belki buralarda belediye başkanı olacaklar, belki milletvekili olacaklar, il genel meclis üyesi olacaklar, belediye meclis üyesi olacaklar. Yani biz onların şimdiden e, yetiştirmeliyiz, yetiştirmemiz lazım. Ben bunun gayretindeyim şahsen. E, gördüğüm kadarıyla da e, kamuoyundaki siyasi parti içerisinde gençlerin en çok teveccüh gösterdiği siyasi partiyiz. Çok şükür yani.
Gençlere yönelik desteklediğiniz projeler mevcut mu peki şu an?
Yani şöyle söyleyeyim, e, şimdi Cumhurbaşkanımız zaman zaman gençlere yönelik paketler açıklıyor biliyorsunuz. Daha yakın zamanda işte telefonda ve bilgisayarda, tablette Ö T V muafiyeti getirdi. İşte E, belli bir gigabyte, on gigabayttı galiba işte ücretsiz internet e, imkanı sundu.
Hı.
Ya buna yönelik zaten Gençlik Spor Müdürlüğümüz var biliyorsunuz. Gençlik Spor Müdürlüğümüzün çeşitli aktiviteleri oluyor. Ee, inşallah Düzce'de biliyorsunuz Şilimi Safa tarafında yüzme havuzu inşaatına başlandı. Yani ikinci yüzme havuzu, bir tanesi biliyorsunuz Bahçeşehir bölgesinde. İkinci havuzumuzun inşaatına başlandı. Birçok ilçemizde çeşitli faaliyetler yapıldı. İşte sağ, halı sahalar inşa edildi, gençlik merkezleri inşa edildi, edilen yerler var, bitmiş olan yerler var. Yani Kiremit Ocağı'ndaki gençlik merkezimizi biliyorsunuz. Oralarda bazen ziyaret ederim oraları. Bakıyorum inanılmaz bir teveccüh var. Orada işte okçuluk var, işte voleybol var, handbol var, çeşitli faaliyetler var, ebru kursları var. Yani birçok aktiviteler var ve artık orası yetmeme aşamasına gelmiş. Belki oranın daha büyüğü yakında ihtiyaç olacak, belki daha büyüğü yapılacak. Gençlere yönelik gerçekten faaliyetler çok güzel. Hatta bazen şöyle arkadaşlarla konuşuyoruz. Biz diyoruz erken gelmişiz diyoruz. Bizim zamanımızda böyle şeyler yok diyoruz. E, tabii yeter mi? E, konuşmanın başında da bir şey söylemiştim. Çağımızın gereksinimleri.
Evet.
Çağımızın gereksinimleri ne e, ihtiyaç hasıl ortaya çıkartıyorsa, ne ihtiyaç oluyorsa ona yönelik biz siyasi yöneticiler de bunu karşılamak zorundayız. Bakın e, biliyorsunuz işte Cumhuriyet Mahallesi'nde kapalı pazar yerimiz vardı. İşte bir süreliğine açıldı. Sonra teveccüh görmedi, kapatıldı. Oraya Sayın Belediye Başkanımız Doktor Faruk Özlü girişimde bulundu. Oraya bilim merkezi olarak orası yakında hizmete açılacak. Büyük ölçüde bitti. Orası da gençlere yönelik. Belki buradan orası sayesinde birçok bilim insanı yetiştireceğiz. Yani Düzce'mizden. Yani inşallah bunun gayreti içerisinde olacağız. Ee, hakikaten gençlere yönelik çok güzel, e, çok farklı farklı değişik değişik alanlarda e, ciddi hizmetler var. Olmaya da devam edecek. Çağımızın gereksinimi neyse ona yönelik de yatırımlar da olacak. Ee, inşallah gençlerimiz de oralardan da bu faaliyetler, bu yatırımlar, bu hizmetler sayesinde ülkemize, vatanımıza, milletimize çok güzel insanlar yetişir. Sporcular yetişir, bilim insanları yetişir. Yani e, belki olimpiyat şampiyonu olur bu arkadaşlar. Belki milli sporcu olurlar. Yani arzumuz, isteğimiz, gayretimiz bunun için. Gençlerimizi yetiştirmek için.